Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patlıcan musakka yapalım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Patlıcan musakka yapmak için öncelikle patlıcanlarımızı yıkıyoruz. Alacalı bir şekilde soyup doğruyoruz. İster yuvarlak yuvarlak doğrayın, isterseniz patlıcanı boylamasına dörde bölüp doğrayın. Ama mutlaka tuzlu suda bekletin. Tuzlu suda bekletmezsek patlıcanlarımızın rengi kararır ve acımsı bir tadı olur. O yüzden mutlaka tuzlu suda bir yarım saat bekletin. Patlıcanlar beklerken diğer taraftan soğanları kavuralım kıymayla birlikte. Bu işlem de yaklaşık on dakika civarında sürüyor. Ve sonrasında patlıcanlarımızı kızgın yağa atıp kızartalım. Eğer yağımız kızgın olmazsa patlıcanlar çok yağ çeker ve musakkamız e, vıcık vıcık yağ olur. O yüzden mutlaka patlıcanlarımızı kızgın yağa atalım. Ve sonrasında patlıcanları tencereye yerleştirelim. Ben e, birazcık çarliston ve kapya biber de kızarttım. E, o da musakkaya tat veriyor, güzel oluyor. Üzerine kıymayı dizdikten sonra e, tekrar bir sıra daha patlıcan koydum ve tekrar kıyma üzerine yaydım. Siz tabii evdeki kıymanın durumuna göre az veya çok koyarsınız. E, iki tane domatesi küp küp doğrayıp onu da en son üstüne yerleştirdim. Ve diğer tarafta da salçalı suyumu hazırladım. Bir yemek kaşığı domates salçası e, ve yarım kaşık biber salçası ile birlikte karıştırabilirsiniz. Tuz ve baharatları da bu suya ekleyin. Kaynar suyla birlikte güzelce karıştırıyoruz. Salçayı iyice eziyoruz ve domateslerimizin üzerine döküyoruz. Ve şimdi ocağın altını yakacağız. Ee, bu şekilde yaklaşık yarım saat civarında pişiyor. Patlıcanlarımız suyunu çekince pişmiş demek oluyor. Üzerine maydanoz da ilave edebilirsiniz. Afiyet olsun deneyecek olanlara. İyi akşamlar.